Hayır, kafayı yiyeceğim ya. Ya bu paranın burada olduğunu bizden başka kim biliyor arkadaşlar? Başka kim biliyor?
Ya diyelim ki biliyordu. Bu adam dükkana nasıl girdi? Kasayı nasıl buldu? Nasıl açtı abi?
Abi şurada altı tane hırsızız. Gelip bizim paramızı mı çaldılar? Ben aklımı kaybedeceğim ya.
Bahadır, bizim güvenlik kameralarına bakalım.
Aa evet abi.
Bakamayız. Abi pılımızı pırtımızı topladım ben. Güvenlik kameralarını da sökmüştüm.
Puh! İyi Ya zaten kameralık bir şey de yok abi. Bu dükkana giren çıkan belli değil mi?
Ya evet ya. Kim olabilir ya?
İşte kim abi kim? Ben de onu diyorum. Kim abi bu ya?
Şşş, adamımız geldi lan.
Bekle. Kardeşiyle vedalaşsın. Çıkınca alırız. Ne de olsa son görüş.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Ee, kardeşimi görmeye gelmiştim ya ben.
Bir kimlik alayım.
Vereyim.
Şu anda fizik tedavide. Biraz bekleyin, alacağım sizi.
Şurada bekleyeyim ben.
Tabii.
Ya bizden başka buraya bir tane giren var. O da Tuncer işte ama. Tuncer yani.
Ya kuzen saçmalama. Tuncer hırsız mı? O hırsız aracıcısı. Yani ayrıca o bilmiyor ki paranın orada olduğunu.
Beyler, şu anda bir numaralı şüpheli kim biliyor musunuz?
Abi aynı şeyi düşünüyoruz abi galiba. Üç, iki, bir. Şanlı abi.
Abi o Şanlı çıksın, ben onun yüzünü kırarım ama ben size söyleyeyim.
Var ya. Eğer olursa onunla böyle kapalı çekik gözlerini böyle vura vura açarım. Vura vura açarım. Vura vura açarım. Özür dilerim abi.
Yürü yürü sen yürü. Gel.
Kapıyı da kırarım var ya. Şanlıyı da kırarım, kapıyı da kırarım. Onun var ya kafasında sandalye. Aa.
Ne oluyorsunuz ayol?
Vay çakala bak. Önden kontrol için manitayı göndermiş. Nerede o şerefsiz?
Çocuklar delirdiniz mi? Korkutuyorsunuz beni.
Ya bırak korkuyu morkuyu ya. O Çin çocuğu nerede o Çin çocuğu?
Sakin olun, bir motorunuz soğusun ayol.
Sen karışma bizim motorumuza. Motorumuza karışma. Çete misiniz siz? Ha? Amacınız ne? Hele sana yakışıyor mu Umoyum Aybacı? Yazıklar olsun. Nerede o şerefsiz?
Vallahi sabah beni aradı, dükkanı açar mısın dedi. Ben de açmaya geldim. Vallahi bilmiyorum nerede olduğunu.
Bak yenge abla bizim canımız burnumuzda, tamam mı? Yerini biliyorsan söyle.
Çocuklar yemin ederim bilmiyorum.
Ara. Al o telefonunu ara. Çabuk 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 çabuk. Al telefonunu. Çabuk ara onu. Ara onu sor. Neredesin aşkım de? Buradayım aşkım desin, hemen buraya gelsin.
Ay beni korkutuyorsunuz. Kötü bir şey mi oldu? Ben anlamadım şimdi hiçbir şey.
Ya neyi anlamadın? Arayacaksın, soracaksın. Neredesin aşkım?
Buradayım aşkım.
Neredesin aşkım?
E buradayım aşkım.
Ya bize demeyeceksin, ona diyeceksin.
Kandemir, Kandemir. Sana demiştim. Son gömen iyi gömer demiştim. <laughs> Babacığım, sonunda hakkımız olan altınları Nevizadelerden söke söke aldım.
İşte onuncu kezdir arıyoruz, kapalı.
Kuzen, acaba bu paraları alıp memleketine mi gitti? Çin'ine mi gitti bu?
Ya vallahi nereden bileyim diyordu memleket gözümde tutuyor falan diye de işte. Ahan da geliyor bak bak. Şş.
Lan! Acaba gittik diye merak edip geri mi geldin? Hırsız!
Oğlum sen bizim paraları mı çaldın lan şerefsiz?
Ferdi, Karlos ne çalması?
Konuşma! Bak bak! Bir de yanında çete üyesi Hotteri Onzo'yla gelmiş. Kia!
Lan!
Ferdi! Paralar! Bavulda!
Ver lan valizi!
Kuzen, ben bu heriften biraz tırstım. Bulaşmasak mı?
Bak Miyagi abi, senin karatan varsa bizim de Osmanlı tokadımız var lan. Karışma bu işe.
Bakın Çinli kardeşlerim, bizde Çinliye para kaptıracak göz var mı? Bizim gözlerimiz çekik mi ha?
Bak lan bak!
Verin kardeşim paramızı!
Ver lan! Ne lan bunlar?
Ne yaptınız? Bizim özel eşyalarımız vardı.
Selamünaleyküm abi. Ne yaptın?
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Abi her şeyi anladım tamam da şu ihtiyara beyaz sakallıma nasıl kıydınız ya?
Ne kıyması ya? Esas o bize kıyıyordu. Dayak yiyorduk kızım ondan. Ayrıca nereden bilelim babası olduğunu? Hiç öyle baba mı gördük daha önce?
Adamın da günahını aldık be.
Abi ne yapalım? Bu da bizi affetsin.
Ya onun sakalını kaşırız sonra da. Abi ne yapacağız şimdi?
Ya aklım almıyor ya. Ya hadi parayı çalmaya geldi diyelim ama kasayı nasıl açtı?
Hiç zorlamamış. Ya çok usta ya da anahtarı çaldı.
İyi de abi anahtar bizde. Bahadır en son sana açtı. Sende anahtar. Anahtar kimde lan? Oğlum anahtarı ver lan. Ha ben bende abi, bende bende anahtar bende.
Çok şaşırdım.
E bunun bir yedeği yok mu oğlum Baho?
Vardı abi.
İşte onu çalmış.
Nerede bizim yedek anahtar?
Yok bizde değil zaten.
Ne demek bizde değil oğlum? Nerede?
Gazanfer dedi.
Bahadır ya. Oğlum sen ekmek beyinli misin ya? Neden gömdün anahtarı? Neden?
Abi hepimiz yakalanırsak geriye bir anahtar kalsın diye düşündüm ya.
Oğlum saklasaydın o zaman. Niye gömüyorsun oğlum? Manyak mısın sen?
Hayır abicim yani mesela nerede nereye koyduğunu falan biliyorsun değil mi?
Ya biliyorum herhalde ya.
Bana bak sesini yükseltme. Bir konumu altının ortasına senin küreğin tersiyle.
Var mı şimdi Şehriban gelecek?
Abi yani hatırladığım kadarıyla şurası galiba.
Galiba diyor ya. Oğlum ne galibası ya? Burası mı değil mi?
Abi orası diye hatırlıyorum işte. Öyle kalmış aklımda. Oraya bir bakalım orada mı diye bir kazalım.
Dahi dediğimiz çocuğa bak. Kimse gördü mü oğlum seni?
Yok Kandemir abi gece gömdüm tabii ki ya.
Kaç kaç kaç.
Ya anahtar yerinde yoksa kesin hırsız yakınlarımızda bir yerde. Söyleyeyim bak.
Düştüğümüz hale bak. Paralar gitti. Elimizde bir tane ipucu yok.
Aa ne yapıyorsunuz ya?
Sen ne yapıyorsun lan? Bizi mi gözetliyorsun gene? Hadi yürü git evine.
Abi burayı kazmışsınız. Bir şey falan mı arıyorsunuz?
Yok Gıyasettin ablam biz burada şey e, fidan dikiyoruz ya.
Yeme beni Yaren ablaya. Siz anahtarı arıyorsunuz değil mi?
Anahtar mı? Ne anahtarı lan? Baba anahtar nereden biliyor bu?
Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Daha iyi dediğimiz adam mala bağlıyor, mal dediğimiz çocuk daha iyiye bağlıyor.
Evladım sen ne anahtarından bahsediyorsun? Bir daha söyle bakayım.
Kandemir amca, hani siz buraya bir tane anahtar gömmüştünüz ya. İşte o anahtarı biz babamla kazıp aldık. Yani o anahtar babamda.
Çıkır çıkır.
Hırsız var!
Abi hırsız Hayati ya. Bayağı Hayati. Zaten baştan beri belliydi yani. Bu adamın bir pisliği vardı abi.
Ya ben bu münasebetsiz saatte sizi çok rahatsız ediyorum, kusura bakmayın ama hep işte benim bu ibiş oğlum yüzünden.
Tabii ya. Evi kollamalar, camı yaptırmalar.
Ay evet evet. Gazanfer dedenin mektuplarını çalan da oydu.
Allah Hayati abi ne yapıyorsun ya?
Hayrola Bahadır'cığım, bu ne böyle büyük büyük oyunculuklar, mimikler falan ya. Gören de hırsızsın da yakalandın zannedecek ha.
Abi dükkanda çok sık gelip gitmeye başlamıştı. Abuk subuk sorular soruyordu ya.
Hadi sen babanı çağır da bir gelsin bakayım hadi.
Çabuk çabuk.
Hızlı.
Aha geliyor.
Hayrola Nevizadeler? Adımı duydum sanki. Ebla oğlumu bulduğunuzda onu mu sıkıştırıyorsunuz?
Gel sen gel gel. Hayati Bey, sabah ezanın vaktini o bile, şu bile, o bile en iyi sen bilirsin be sen.
Hayati abi, çocuğun dediği doğru mu? Sen bizim anahtarımızı mı çaldın?
Hayırdır sizde böyle bir telaş, bir panik falan? Ne oldu? Bir şeyinizi mi kaybettiniz?
Esas siz bizim neyimizi çaldınız Hayati Bey?
Çaldım öyle mi? Kandemir, Kandemir.
Hayati abi, bak çok ayıp oluyor yemin ederim. Ne var o çantanın içinde?
Ya sen bizim anahtarımızı çalıp nasıl dükkanımıza girersin ya?
Sen orada bir dur bakalım küçük hanımefendi, orada bir dur. Sizin bu kaytan bıyıklı dedeniz Gazanfer Nevizade benim babamın hakkını aldı. Biz yıllardır mağdur fakiriz.
Ne hakkıymış bu Hayati Bey?
Ne hakkı olacak? Altın. Benim pederle senin peder beraber zamanında altın bulmuşlar. Ama senin peder benim pedere hakkını vermemiş. Ben de gittim, hakkım olanı aldım. Oh canıma değsin.
Ya ne altını altını? Kasada altın falan yoktu, paramız vardı. Girdin içeri soydun işte.
Soymadım. Hakkımı aldım, çantamı doldurdum.
Şimdi sen bu hakkı hakkı bırak da bizim kasadan çantaya ne doldurdun onu söyle.
Ne olacak? Altın.
Ya sen kimi yiyorsun Hayati abi? Bizim kasada altın falan yok ki.
Yok tabii, yok. Altın yok sizin kasada. Siz tabii bana tuzak kurdunuz. Hepsini biliyorum. Çıka çıka sizin kasadan aha işte çikolata çıktı.
Yani sen şimdi bunları bizim kasadan mı aldın?
Harold yani. Ha siz bilmezsiniz seksenlerden bir şaka. İşte sizin kasadan bunlar çıktı. Bana tuzak kurdunuz.
Bu çikolatalar da benden.
Altın çikolata mı?
Ne oldu siz öyle niye sustunuz Nevizadeler? Kaybettiğiniz yoksa başka bir şey miydi?
Hayati abi, vallahi çok ayıp oluyor ha. Ya gitmişsin bizim kasamızı patlatmışsın. Bir de burada hala bıdı bıdı yapıyorsun ya.
Bak var ya şimdi akrabamız Ceyhun'u çağırırım. Seni yaka paça tutuklatırım. Hırsız!
Sensin, senin deden hırsız.
Aa dur orada Hayati abi rica ediyorum. Biz Gazanfer Nevizade dedemize laf söyletmeyiz.
Ya tamam tamam biz affettik seni abi. Al çikolatalarını da bedavadan yedirirsin onunla. Hadi abiciğim hadi.
Ne yapacağım ya çikolatanızı? Sizin çikolatanıza mı kaldık? Alın şunları da. Bak o evde bir yerde o altınlar duruyor. Ben onu biliyorum. Onları da bir gün bulacağım. Ne? Yürü be.
Vallahi yaşına başına bakmayacağım.
Hırsızın kim olduğunu biliyorum abiciğim.
Dodo. Oha!
Dodo mu? Dodo öyle şey yapmaz ki abi.
Kanda abi haklısın abi. Hayati'nin çaldığı altınlarla Dodo'nun bize getirdiği çikolatalar aynı abi.
İyi de abi hangi ara yaptı bunu ya?
Dün. Biz hepimiz uyuyorken o aşağı indi. Ofisin ve kasanın anahtarlarını çaldı.
Sonra ofise gitti. Bütün paraları aldı, sakin sakin çıktı.
Abi eyvallah da bu adam sabah geldi bize ekmek getirdi. E parayı ne yaptı?
Gömdü. Dün kahvaltıda geldiğinde ayakları çamurluydu. Sonra da bize bu çikolataları da şovunu yaptı.
Vay be arkadaş. Sen de mi Dodo be? Yine mi arkamızdan arçenlendik abi?
Abi ne yapıyorsun?
Yürüyün gidiyoruz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?